Valla büyük geçmiş olsun. Hani şirketle alakalı şunu söyleyeyim ben size. Şu anda ANFA'ya tekrar şirketi geri iade etmişler. Yılbaşı itibariyle de 1 milyona yakın bir borcu ya da işte rakam tam bilmiyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Borçları da varmış onların da sizden aldıkları parayı yani pazarlık etmeye gitmişler Büyükşehir'le, ANFA'yla kiraları işte ödeyemedikleri için indirim istemişler. En son itibariyle de yılbaşı itibariyle borçlarını kapatmışlar. Artık bu sefer kapatmışlar. Ama sizden ne kadar aldılar, ne kadar verdiler bilmiyorum ama ulaştığımız bilgiler şöyle söylüyorum. Yani bu artık belediye el değiştirdiği için de, hani Melih Bey olmadığı için de, belediye el değiştirdiği için de bize söylenen en az bir kuruşa alınan 2 kuruşa satılmış. Sizin burada ticari bir amaç gözetilmese eğer zaten şu anda sizin hiçbir borcunuzun olmaması. Bir de avukata tabii para ödediniz değil mi?
Ya
Avukata ne kadar para ödediniz? Bayağı bir para ödediniz herhalde.
Avrupa'da 20 bin lira ödedim, 25-45 bin lira daha şey var ya.
Hayır, avukatlık ücreti bindi tabii. Yani o yani 20 bin lira avukatlık ücreti mi bindi?
Tabii canım işte onun 20 binde şu anda 25 bin lira daha borcum var benim ona ya.
Avukat yani şimdi kira borcu mu, avukatlık borcu mu?
Evet. Toplam normalde benim kira borcum 6 tane kira borcum var. 48 lira. 8 bin liradan yola çıkan 6 kere 8 48.
Evet, 48 bin lira borcuna karşı şu anda
Ya. 50, 55 bin lirayı buldu.
kaç aylık borç sayıyorlar? Yani siz boşalttıktan sonra da mı kira yazmışlar?
Yok biz boşalttıktan sonra feshettik zaten. Feshimizden sonra daha öyle bir şey ödemedik yani.
İstemedim.
İstemedik. Ben zaten içerideki malımı mülkümü vermiş olsa ben bugün ödeyeceğim bunun parasını.
Anladım. Valla büyük geçmiş olsun. Yani burada odamızın ismini kullanarak, odamızın güvenini kullanarak sizlerle iş yapmışlar. Şahsi bir iş yapmışlar. Çünkü odanın böyle bir faaliyet alanı olamaz. Yani mümkün değil yasal olarak da. Burayı delmişler. Size kendi adlarına, yani odayla bir bağlantılı olmayan bir iş yapmışlar. Dolayısıyla burada bu işin odayla alakası yok. Bu iş Büyükşehir Belediyesi ile Taklacı Bey'in arasında bir alışveriş. Onda gelmiş size şey yapmış ama burayı kiralarken de odanın ismini kullanarak, yani bizim itibarımızı kullanarak yapmış. Bizim itibarımızı kullanarak sizlere orayı kiralamış. Ondan sonra da iş farklı yöne gelmiş.
Tamamen bir ticaret vardı yani bu işin içinde.
Ticaret.
Rant vardı yani.
O da ticaretin içinde olamaz. Yani o da STK'dır. Yani sivil toplum örgütüdür. Bu arkadaş dediğimiz insan kimdir? Hayatı kolaylaştıran kişidir. O da esnafın hayatını kolaylaştıran bir örgüttür.
Evet.
Yani dolayısıyla o da ticaret yapmaz. O da hayatı kolaylaştırıyorsa odadır. Hayatı zorlaştırıyorsa o oda değildir yani.
Yanımda olacaksa, benim de her derdime koşacaksa o da odadır yani.
Tabii. Yasal kurulma amacı budur.
Ha.
Yasalar bunu emreder. Burada odayı bypass edip ticaret yapmışlar. Bu da bence en azından ahlaki bir durum değil. Ahlakla örtüşmüyor. Yasalar karşısında ne kadar kendilerini bypass ettiklerini bilmiyorum. Ona da biz bakacağız. Bu konuyla ilgili inşallah şu seçimler bitsin. Özel bir çalışma yapacağız.
Hayırlısı olur inşallah.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olur. Ben teşekkür ederim başkanım.
Görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.